Yedinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Temel prensip yine aynı. Merkezleri birbiriyle birleştirin. Şimdi bu iki merkezi birleştirdik arkadaşlar. A B'nin on iki birim olduğunu, B C'nin altı birim olduğunu biliyoruz. Şimdi şurası R'ye kadar olsa buralarda R ve R olacak. E burası da R. Bundan sonra ne yapabiliriz ona bakalım. Şimdi buradan bir dikme indik. Nereye geldiğini bilmiyoruz. Diyelim ki buraya gelsin. O halde burası H noktası ise burası da R oldu. E toplam on iki ise kalan kısım on iki eksi iki R olmalı. Çünkü bir R oradan bir R oradan gitti. Burası on iki eksi iki R. Burası da altı birim. Şimdi şurada bir Pisagor teoremi yaparsak. on iki eksi iki R'nin karesi yani yüz kırk dört eksi kırk sekiz R artı dört R kareye altının karesi olan otuz altı eklersek iki R'nin karesi yani dört R kareyi vermeli. dört R kareler gitti. kırk sekiz R'yi karşıya attık. Eşittir yüz kırk dört eksi otuz altı ya da direkt yüz sekiz yazabiliriz. Şimdi her tarafı ne yapabiliriz arkadaşlar? Pardon, yüz seksen, özür dilerim, yüz kırk dört artı otuz altıymış. yüz seksenmiş. on iki ile sadeleştirirsek on beş eşittir dört R S R on beş bölü dört bulunur. Soru bizden nereyi istiyor ona bakalım. F C'yi, yani bunun iki katını istiyor. on beş bölü ikiden cevap yedi buçuk olmalıymış. Geçtik sekizinci sorumuza. O bir C dört birim verilmiş. O iki merkezli çemberin yarıçapı soruluyor. Hemen yine merkezleri birleştirdik arkadaşlar. Buradan bunun dört birim, bunun dört birim, buranın R, buranın R olduğunu biliyoruz. A C sekiz ise A O iki de sekiz olacağı için şurası da sekiz eksi R oldu. Hemen Pisagor teoremimizi yaptık. dördün karesi on altı artı sekiz eksi R'nin karesi altmış dört eksi on altı R artı R kare eşitmiş R artı dördün karesi R kare artı sekiz R artı on altı. R kareler ve on altılar birbirini götürdü. Atarsak karşıya altmış dört eşittir yirmi dört R. Her tarafı sekize bölersek sekiz eşittir üç R'den R'miz sekiz bölü üç birim gelecektir arkadaşlar. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Şimdi dokuzuncu soruda gördüğünüz gibi A B çapı ne geliyor arkadaşlar? on sekiz birim. O halde şurada bir yerde bir merkez belirlersek buna O diyelim. Burası beş, burası yedi birim olmalı. Şimdi bundan sonra soru bizden ne istiyor? O bir C ile O iki D'nin oranı. Yani bunların neyini istemekte bizden? Yarıçaplarının oranı. O halde şunu şöyle birleştirirsek burası R kadarsa bu da R kadar. E burası ne oldu? dokuz eksi R kadar. Şuradaki Pisagor'u bir yapalım.
kırk dokuz artı R kare eşittir seksen bir eksi on sekiz R artı R kare. R kare gitti. on sekiz R eşittir otuz iki. Demek ki buradaki R dediğimiz değer ne olmalı? on altı bölü dokuzmuş. Bu kenarda kalsın. Şimdi aynısını diğer tarafta yaparsak bu sefer buna x diyelim mesela. Bu da x olsun. dokuz eksi x. O zaman x kare artı yirmi beş eşittir seksen bir eksi on sekiz x artı x kare. X kareler gitti. on sekiz x eşittir elli altı oldu. X eşittir yirmi sekiz bölü dokuz. Şimdi O bir C yirmi sekiz bölü dokuz geldi. Diğeri de on altı bölü dokuz geldi. Yani dokuz bölü on altı olarak çevirsek dokuzlar gitti. dört ile sadeleştirdik. Aradığımız cevap yedi bölü dört olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim onuncu sorumuza. Şimdi onuncu sorumuzda neler var? B C altı birim, A C'nin on iki birim olduğunu biliyoruz. A B çaplı yarım çember, O bir ve O iki merkezli çemberler D, E, F, C noktalarında teğetmiş. Onlar teğet olduğu noktalar. O bir merkezli çemberin yarıçapı sorulmuş. İlk önce yine tam şurada ortada bir yerde bir nokta belirleyelim. Burası üçe dokuz olarak ayrıldı. Çünkü yarıçapı dokuz olmalı. Ardından şunu, şunu ve şunu çizelim arkadaşlar. Şimdi adım adım işlemlere devam edeceğiz. İlk önce şuraya R dersem, şuradan indirdiğim dikmeden dolayı burası da R. E burası dokuz eksi R. E Pisagor teoremi R kare artı dokuz eşittir seksen bir eksi on sekiz R artı R kare. R kareler gitti. on sekiz R yetmiş iki, R dört bulundu. Yani aslında şurası dört birim. Dolayısıyla burası dört birim ama buraya da beş birim kalmış durumda. Şimdi devam edersek soruya. Şuradan şöyle bir dikme insek. E burası üçtü. Onu biliyorum ben çünkü O C. E buraya dört kaldı şuradaki üç, dört, beş üçgeninden. Şimdi bundan sonraki kısma geçelim. Bunun da yarıçapına x dersek burası da x. Şimdi O D dokuzdu. dördü gitti. beş kaldı. Demek ki burası da beş eksi x. Demek ki şuradaki Pisagor'u yapacağız. O zaman x kare artı sekiz x artı on altı eşittir dokuz artı yirmi beş eksi on x artı x kare.
X kareler birbirini götürdü. on x'i karşıya attık. on sekiz x. on altıyı bu tarafa attık. on sekiz. Demek ki aradığımız yarıçap bir birim olmalıymış arkadaşlar. Geçelim on birinci sorumuza. B F dört birim verilmiş. O merkezi çemberin yarıçapı kaç birimdir diyor. Hemen şunu yapalım. Şurayı birleştirdiğimizde elimize gelen ne var bakalım. Şimdi arkadaşlar burası R, burası R, burası R, burası da R ama şurası ne? R kök iki. O halde R artı dördün biz R artı R kök iki olduğunu söyleyebiliriz. R'ler giderse R kök iki dört ise o zaman R iki kök iki olarak bulunur. O merkezli çemberin yarıçapı iki kök iki birim olmalıymış. Geçelim on ikinci soruya. Şimdi on ikinci soruda neler var? D merkezi çeyrek çember E noktası da birbirine teğetmiş. Tamam. O halde hemen ilk önce şunu yapalım. Şuradan şu şekilde indirdiğimiz anda buralar altıya altı ayrılacak ve burası dik olmak zorunda. Çünkü çeyrek çemberden F K teğetine indirilen yarıçap. Şimdi soruda bir de A D'nin sekiz birim olduğu verilmiş. Yani C B de sekiz birimmiş. E, şimdi dikkat edersek burasının altı birim olduğu biliniyor. E, buranın sekiz birim olduğu biliniyor. Demek ki D A P üçgeninde altı sekiz on üçgeninden buraya dört birim kaldı. Bunu biliyoruz. Şimdi soru bizden nereye istiyor? K ile C arasındaki uzaklığın kaç birim olduğu istenmiş. Yani soru bizden burayı istiyor. O halde biz D K'yi bulduğumuz an bu olay çözülecektir. Hemen ona odaklanalım o zaman. Bakalım ne olacak? Elimizde nasıl veriler var onu görmeye çalışalım. Şimdi ilk önce görmemiz gereken şey, dikkat ederseniz E, F, A, P dörtgeninde buradaki açı doksan derece, buradaki açı doksan derece ve bunlar eşit. Demek ki bu bir deltoid olmalı. Yani burası A kadarsa burası da A kadar olmalı. Burası da sekiz eksi A. O halde şu üçgende yapacağımız Pisagor teoreminden biz burayı üç, burayı beş olarak bulacağız. Dolayısıyla devam edersek bizim D K'ya ulaşmamız gerekiyor. D K'ya ulaşmak için de şuraya x dersem Öklit teoreminden dördün karesi yani on altı eşittir x çarpı üçtü. O halde ben x'i on altı bölü üç olarak bulurum. E burası da on altı bölü üç. O halde Pisagor teoremi yaparsak dikkat edin. dört bölü üçün kaç katı burası? dört katı. Bu nedir? dört bölü üçün üç katı. Demek ki bu da dört bölü üçün beş katı olmalı. Yani yirmi bölü üç. E, tamamı neydi? on iki idi. on iki eksi yirmi bölü üç yaparsam aradığım cevap on altı bölü üç olarak bulunacak. Yani cevabım Ceyhan şıkkıdır.